İnan şiir gözlüm, inan gönül sözlüm, sensiz bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam. Elin ellerimde gözün gözlerimde bilki yüreğimde sıcacık sıcacık bir sevgin var sende hatıralar var sende mutluluklar var Sana sitem ettiysem Sitem sevgiden doğar Ben sende yaşadım Seninle tattım böyle bir an hatıram olsun Arman olsun sana bu şarkı Çal benim için çal Bu aşk için çal bizim bu şarkı Ben sende yaşadım Seninle tattım böyle bir sın sana bu şarkı çal benim için çal bu aşk için çal bizim bu şarkı eğer gideceksen veda edeceksen bit Diyecek diyeceksen canımı canımı alıp da git sensin tek umudum sensin mutluluğum seni canımdan çok seviyor seviyor seviyorum sende hatıralar var sende mutluluklar var sana böyle bir aşkı al hatıram olsun arman olsun sana bu şarkı çal benim için çal bu aşk için çal bizim bu şarkı ben hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal, bizim bu şarkı.